Ben gazeteci ve sunucu Özlem Uçar.
Ben spiritüel danışman Macide Zühre Ağırbaş. Hoş geldiniz.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Hocam, geçtiğimiz programda isim yapmıştık. Ama dediğim gibi o kadar çok telefon aldık ki mutlaka önümüzdeki günlerde ben size bu isimleri vereceğim. Bunlar üzerine bir program yaparsak hem izleyicilerimizi de çok mutlu etmiş oluruz. Bir de çevre yakın dostlarımız da çok mutlu olur. Çünkü o kadar çok telefon aldım ki kişiler artık isimlerimiz doğru isim mi, yanlış isim mi, şanssızlıklarımız ismimizden mi geliyor diye bana çok soru sormaya başladı. Eminim size de çok telefon geldi.
Çok. Hem telefon hem D M'den çok soruyorlar. İsimler her zaman ilgi çekiyor. Doğru isimleri taşımak, doğru bir hayat yaşamak, kolay, rahat, ferah bir hayat yaşamak için e, isimlerin önemini artık birçok kimse anladığı için tabii ki geri dönüşler çok fazla oluyor Özlemciğim.
Evet. Önümüzdeki günlerde tekrar böyle özel bir yayın yapalım isterim. Macide Hocam, bugün şuna gelmek istiyorum.
Yapalım. Buyurun.
Hepimizin, yani ben de dahil olmak üzere çevremizdeki birçok insanlar şunu duyarız. Çok şanssızım, çok bahtsızım, şansım bir türlü gülmüyor veya işte düşeriz, evimizde bir şey kırılır veya ilişkilerimiz kötü gider veya evimizde kavga, huzursuzluk hakimdir. Hemen şunu söyleriz. Üzerimde nazar var, nazar değdi. Hocam öncelikle buna katılır mısınız ve nazar nedir?
Nazar negatif enerjidir aslında. Kem göz dedikleri, e, frekans düşüren, enerji düşüren, iyi niyetli olmayan enerjiler anlamındadır. Peygamber Efendimiz böyle bir mezarlığın yanından geçerken demiş ki burada yatanların yarısı nazardan gitti. Bu kadar etkilidir. Nazardan çatlayan bebek dahi gördüm ben çok geçmişte. İlkokula gittiğim yıllarda bir arkadaşımızın yeğeni olmuştu. Böyle topaç, çok güzel bir bebekti. Birisi gelmiş ve o gittikten sonra on dakika içerisinde çocuk gerçekten çatlayarak vefat ettiğini hatırlıyorum, biliyorum.
Eyvah.
E, hastaneye bile yetiştirmeye fırsatları olmadı ki o anda e, bazı şeylerin tedavisi bilimsel yollarla yapılmıyor. Enerjiler o kadar önemli ki doğru enerjiyle onu dengeye getirmek, geri getirmek, giden işlerinizin bozulduğunu görüyorsunuz.
Olacak işlerinizin tam böyle her türlü anlaşmayı yapıyorsunuz, bir engel oluyor ve geri dönüyorsunuz. Tam böyle muhteşem bir ilişki yaşıyorsunuz. O ilişkide işte toplum içerisinde kem göz, nazar enerjileriyle bir bakıyorsunuz çat ayrılmışsınız. Sebep yok, olmuyor, gitmiyor. İşte ilerlemekte, paranızın yetmesinde, şöyle söyleyeyim, çok büyük paralar kazanan birinin iki kişinin gözüyle yerle bir olduğunu, elindeki paraların sıfırlandığını, hiç bitmezmiş, torununun torununa yetecekmiş gibi olan paraların bir anda ters giden işlerden dolayı, bu negatif olaylardan dolayı özellikle ticari işler yapanlar için çok kötü enerjilerin ticaretlerini sonlandırdığına şahit oldum.
Oldunuz, birebir şahit oldunuz.
Evet.
Evet. Peki hocam, üzerimizde nazar var mıdır? Bunu nasıl anlarız?
Benim danışanlarıma, öğrencilerime önerdiğim bir yöntem var. Şimdi yatak odanıza, mutfağınıza ve oturma odanızın herhangi bir köşesine, gözden uzak olacak ama sizin bileceğiniz bir saksı arkası olur, yatağın altı olur eğer bazalı değilse vesaire ise bir bardak suya üçte biri kaya tuzu, üç, evet, üçte biri sirke, kalanına su doldurarak orada bir hafta bekletmenizi, ama altına tabak koyun bardağın.
Kaya tuzu. Evet.
Çünkü enerjinin nasıl olduğunu bilmek adına bazıları köpürür, çoğalır ve akar. Bazıları suyu çekilir, görürsünüz orada köpükler kalır ve bardağın üçte birinde su kalır, başka da bir şey kalmaz. O çekilme sağlandığı zaman orada büyük bir negatiflik vardır. Negatif enerjiler, nazar vardır, sihir olabilir, büyü olabilir. Hani bu enerjilerin varlığını tespit etmek için çok güzel bir yöntemdir. Eğer hiç bozulmuyorsa auranız, enerjiniz çok düzgün, aynı kalıyorsa, çok az bir eksilme vesaire olduysa
Peki köpürürse, yani fazlalaşırsa gene mi negatif enerji var?
karışık enerjilerin olduğunu gösterir köpürmesi. Yani orada negatif enerjiyle pozitif enerjinin çarpıştığını gösterir. Orada bir denge sağlamaya çalışıldığı aslında bir mücadelenin. Mesela o tarz evlerde kavgalar, gürültüler çok olur, tartışmalar sebepsiz olur, sebepsiz küslükler olur, nedensiz sıkıntılar olur, ruhunuz daralır, nefes alamazsınız. Panik atak dedikleri şey aslında negatif enerjinin çok ağır yüklenilmiş halidir.
Peki Macide Hocam, ben zaman zaman şuna şahit oldum. Bazı ortamlarda veya bazı evlerde kendimi acayip huzursuz hissediyorum ve gitmek istiyorum. Yani o evin veya o kişinin veya o mekanın enerjisi bana uymuyor. Ve bazen Bir arkadaşımın evine gidiyorum. İnanılmaz keyifli, inanılmaz huzur alıyorum. Bu da böyle negatif etkiler, kişinin etkisi eve mi yansıyor?
Kesinlikle öyle. Hem kişilerin enerjisi eve yansır ya da evin enerjisi kişilere yansır. Bazen kişilerde işte çok fazla hissedilmese de senin dediğin gibi gittiğimiz yerlerde bazen oturmak istemeyiz, kalkmak isteriz. Evin enerjisinde belki de onlardan önce oturanların enerjisi kalmıştır. Zaman içerisinde o anda oturanları da etkileyecektir. İşlerini terse döndürecektir, hasta edecektir. Bazı hastalıkların sebebi kesinlikle e, bu düşük enerjiler, nazarlar, sihirler, büyüler vesaire. Bunların hastalığa da dönme şansı çok fazla diyebilirim Özlem.
Peki hocam, şimdi bu programdan sonra ben gece yatmadan şunu tekrar yapacağım. Sizin çünkü her söylediklerinizi ben harfi harfine uyguladığım için kaya tuzu, sirke ve su. Bir hafta o yatağın köşesine bırakacağım. Ondan sonra evimdeki o negatif enerji temizlenecek mi? Veya nazar varsa gidecek mi?
Bu tespitti. Temizlemek için de özellikle ada çayını öneriyorum.
Hı.
Ada çayını yakıp bütün odaları gezdirmek çok önemli. Oradaki aurayı değiştirir, enerjiyi tazeler. Bir kere sabah çok erken kapı pencerenizi açın. Çok erken, altı, yedi, hani böyle sekizlere kalmasın. Gün doğumundan sonra en erken saatlerde ada çayını yakın odalarınızda gezdirin, mutfağınızda ve e, giriş cümle kapısında gezdirin. Ondan sonra da o koku içerideyken sirkeli suyla, ama ben içerisine bir kapakta gül suyu atıyorum. Bunun nedenini söyleyeceğim. Eşikleri, pencere eşikleri, kapı eşikleri ve mümkünse temizliği o suyla yapmakta havalandırırsınız. Bazen sirke ağır kokabilir ama bu enerjiyi yok etmek adına bunu yapmanızda çok büyük faydalar var. Onun dışında mesela bir hediye geldi size. Hediyeler genelde iyi niyetle verilir. Art niyetle verilmez. İşte düğündür, doğum günüdür, özel bir gündür, yeni ev almışsındır, hayırlı olsuna gelir, genelde çiçek de gider ama böyle hediyeler de gider. Bu hediyelerin geldiği yerin kim olduğuna bakmadan ya Kuddüs esmasını okuyarak enerji temizliği yapıp eve alabilirsiniz. Ya da siz kendinize bir giysi aldınız, alıyorsunuz, mağazadan buluyorsunuz.
Hı.
Yıkamak o enerjiyi değiştirmiyor. Şimdi sizden önce kaç kişinin giyip denediğini bilmiyorsunuz.
Doğru, doğru.
O yüzden onların enerjisini almamak için, korkutmak amaçlı söylemiyorum ama üç harfli diye bahsedilen varlıklar da o kıyafetlerde kalabilir. Onu eve taşıyabilirsiniz. Bunları da ya Kuddüs esmasıyla temizleyebilirsiniz.
Bir tiyo daha vereceğim. Diyelim ki paramızda sıkıntı var. Paramızda ciddi bereketsizlik, nazar var.
Evet.
Kazancımızda işte komşumuz sürekli soruyor. Sen kaç para alıyorsun? Ya da çalıştığımız iş yerlerinde de sana ne ödüyorlar? Sen ne alıyorsun? Böyle bir şöyle söyleyeyim. Mesela ben para çektiğim zaman, çalıştığım iş yerinden para aldığım dönemlerde, şimdi bankadan alıyoruz, devlet kanalıyla alıyoruz ama devletteki enerjiler de değişiyor. Kimin eliyle geldiğini bilmiyoruz. Bankaya oraya kimin koyduğunu bilmiyoruz. Parayı çektiğiniz anda, şimdi mikrop temizlemek için işte hani bu sağlıkla ilgili pandemi döneminde paraları bile sterilize ediyorduk. Bir şey yapıyorduk, biliyorsunuz.
Evet. Cihaz var.
Ama manevi olarak temizlemiyorduk. Ya Kuddüs esması. Lütfen paralarınızı okuyun. Kimden gelirse gelsin temiz enerjiyle almış oluyorsunuz. Ee, Ya Kuddüs esmasının aslında herkesin ebced değeri kadar okuması en doğrusu. Ama en kötü ihtimal eğer bilmiyorsak, hesaplatmamışsak bir tesbih, yani doksan dokuz adet okunmasında çok büyük fayda var. E, para enerjisini temizliyoruz. İşte gelen hediyeleri, aldıklarımızı temizliyoruz. Diyelim ki araba aldık. Kaç kişi bindi, sıfır bile alsak test sürüşü yapıldığını düşünün. Oraya hangi enerjiyle özendi mi, şey mi yaptı? Hani kem gözle, Allah kahretsin kim binecek acaba bu arabaya mı dedi. Her şeyi temizlemek lazım. Ada çayını çok öneriyorum. Ya Kuddüs esmasını çok öneriyorum. Arabanın içine bile tütsü yapabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Ya Kuddüs okuyabilirsiniz. Aklınıza geldikçe negatif bir enerji hissettiğinizde Ya Kuddüs esması e, okuyup temizleyip enerjiyi arttırmak için de Ya Rafi esması okumanızda çok büyük faydalar var.
Peki. Hocam şunu merak ettim. Üzerinde nazar var veya kel gözler bana değdi. Bunun etkisi ne kadar sürer ve, ve veya ben bu negatif etkiden, bu nazardan ne kadar sürede kurtulurum?
Bazı nazarlar var, öyle kolay kurtulmak mümkün olmuyor. Şimdi Ayetel Kürsü, Felak, Nas okunabiliyor biliyorsun. Bunlar okunabilir ama benim bir önerim daha var. Kaya tuzu ve sirkeyi, kaya tuzunu eritip bir parça bir kapak sirke koyup işte sıcaklık derecesine göre suyunuzu koyup onunla gusül abdesti almak ya da inancınıza göre gusül abdesti yoksa e, arınmak niyetiyle yıkanmak ve üzerine durulanmadan çıkmak sizi o etkilerden kolayca kurtarır.
Tuz ve sirke bu kadar basit aslında.
Kaya tuzunun ve sirkenin gücünü bilseydiniz e, hayatta onlarsız adım atmazdınız.
O kadar önemli. Peki hocam şimdi çok enteresan, yani garip olacak ama bunu da sormak istiyorum. Yani o kadar çeşit sirke var ki işte üzüm sirkesi, elma sirkesi, e, nar sirkesi, aklına gelebilecek birçok çeşit sirke var. Yani özellikle hangi sirkeyi tavsiye edersiniz?
Özellikle ev yapımı sirke hangisi olursa olsun hiç önemli değil. E, ama ben genelde elma sirkesi kullanıyorum. Daha az kokusu oluyor. Üzümde daha keskin bir koku oluyor çünkü. Ama bu hiç önemli değil. Hangi sirke olursa olsun yapılabilecek.
Ama yeter ki sirke olsun. Peki hocam, genellikle böyle nazardan korunmak için mavi boncuk takarız. Bunun etkisi var mıdır yoksa bir hurafe midir bu?
Ee, çok güzel sorulardan bir tanesi. Çok soruluyor. Şimdi genelde hurafe olarak kabul edilmekle birlikte o aslında oradaki enerjiyi topluyor. Yani gördüğün gibi ben de mavi taşlar takmışım bugün.
Evet.
Ee, özellikle bazen takıyorum. Nedeni de e, o enerjileri toplayan bir gücü oluyor, negatif enerjileri. Mesela ben bunu bugün taktım. Ee, İyiliğimiz için genelde çok takı takmayan birisiyim, çok makyaj yapmayan birisiyim.
Hı hı.
Ee, ama mesela bunu da arındırıyorum çıkardığım zaman. Ne yapıyorum? Tuzlu suyun içerisine bırakabiliyorum kaya tuzu ya da yıldızlar çok önemli, yeni ay, dolunay çok önemli. Böyle arındırmak istediğim şeyleri, mesela paramı zaman zaman, takılarımı ya da işte nazar değdiğini inandığım bazı şeyleri yeni aya da bırakabiliyorum, dolunaya da bırakabiliyorum. Büyük arınmadır bunlar.
Bu da evet aklınızın köşesine yer etsin.
Aynen öyle. Ee, oradaki enerjiyle yenilenir bunlar.
Macide Hocam bir şey sormak istiyorum. Benim bir yakınımın başına geldi. Ee, çok başarılı kendisi. Çok başarılı bir televizyoncu. Ee, fakat bir gün şey diyor. Bana ısrarla diyor bir kişi diyor hediye göndermek istedi diyor. Ee, kanala göndermişler. Bir e, nasıl diyeyim size bileklik. Fakat çocuk şunu söylüyor. O bilekliği taktıktan sonra diyor her işim ters gitti diyor. Bu doğru mudur? Yani böyle o kişi e, size kötü enerjili bir bileklik göndermiş olabilir mi?
Kesinlikle olma ihtimali yüksek. E, diyelim ki evimize geldiler, saksının içerisine bir şey koydu. Oraya bir niyet okudu, bir niyet etti, bir dilek diledi. İşte çok başarılı, benim önüme geçmesin, düşüşe geçsin. Biz onu görmüyoruz, saksının içerisinde, toprağın içerisinde görmüyoruz. Ama o enerji bir yayılıyor. Muska, eskileri muska dedi ama şimdi sembollerle daha çok anlatılıyor. Yapılan işlemler, hediyelerle, bileklikle. E, geçmişte e, şöyle bir şey yaşadım. Benim başımdan geçen bir şeyi anlatayım ben size. Liseye gittiğim dönemde, lise ikiye gidiyorum. Bir komşumuz geliyor evden, annemden e, seccade örneği alıyor.
Hı hı.
Seccade örneğini aldıktan sonra ben okuldan geliyorum ki okumak için deli oldum. Çok mücadeleler verdiğimi yakınlarım bilir. Diyorum ki ben okumayacağım, istemiyorum, gitmeyeceğim. Annem şaşırıyor.
Allah Allah.
Evet. Birkaç saat içerisinde bu duyguyla geliyorum. Ağlıyorum, gitmeyeceğim okula. Sebep yok. Herhangi bir sebep yok. E, iki yıl önce büyük mücadeleler vermişim okula gidebilmek adına. İyi de bir okul. Anadolu Ticaret Lisesi o tarihte İktisat Fakültesi gibiydi. Her şeyi çok iyi öğrendiğimiz bir eğitim dönemiydi. Ve annem o komşu alıp geldikten sonra seccadeyi, İzmir'i bilen <laughs> biliyor, körfezi kirletmek gibi oldu ama aklına o geliyor. Karşıyaka vapuruna biniyor ve körfezin ortasında seccadeyi atıyor. Onun attığı anda ben kalkıp bir duş alıyorum ve diyorum ki ben okula devam edeceğim.
Aa, çok enteresan.
Kimsenin niyetini bilemezsiniz.
Hocam çok merak ettim. Dediniz ki niyetini bilemezsiniz. Böyle herkesin her ettiği beddua ve dua tutar mı?
Ee, birçoğunun tutar. Çünkü hem onun sınavıdır hem sizin sınavınızdır. Biz birbirimizle sınav oluruz.
O zaman hocam bu dünya iyilerin ve kötülerin savaşı.
Evet, seçimlerimizden sorumluyuz. Ne yaptığımızda sorumluyuz. Ama dediğim gibi ya Kuddüs esmasını, hani dedim ya hediyeleri aldığınızda, bir şey alıp verdiğinizde ya Kuddüs esmasını okuyup temizleyip o enerjiyi evinize öyle dahil edin diyebilirim.
Evet, bunu da deneyeceğim. Peki hocam nazarı çeken veya iten renkler var mı?
Ee, en çok bilinen mavi ve beyaz nazarı iter. Ama kırmızı nazarı çok çeker.
Hı hı. Değil mi?
Onun dışında yine renklerden e, pembe çok çeker nazarı. Siyah nötrdür bu konuda. Ne alır ne verir ama kırmızı çok çeker.
Peki hocam bu illa kıyafeti değil. Mesela araba alırken de kırmızı renk olmamasına mı dikkat edelim?
E, ben çok tavsiye etmiyorum. E, kırmızı çünkü hakikaten çok nazara gelir ve kırmızı araçlar çok kaza yaparlar. Dikkat edin.
Benim başıma geldi.
Geldi mi?
Arabam kırmızıydı ve e, daha sıfır almıştım. E, hocam daha arka böyle arka şeyleri duruyordu. Ne diyorsunuz? Jelatin mi diyorsunuz? Daha onlar duruyordu. Yani o kadar. Daha bir haftalık arabaydı. Bir anda işte olmayacak bir yerde olmayacak bir kaza yaptım. Yani araba daha bir haftalık araba perte çıkmıştı. Arabanın rengi de kırmızıydı. Ama o arabanın da bana ayrıca yani evet nazarı çekti ama şanslı getirdiğine inanmıştım.
Mutlaka getirmiştir. Kırmızı tezdir. Tezliktir, çabukluktur aynı zamanda. Nazara gelir ama işlerinizi hızlandırır. Ama araçlarda kırmızıyı tercih etmeyin, çok kaza yaparsınız.
Evet, genellikle hangi renk tercih etsinler? Siyah ve beyaz değil mi?
Siyah ve beyaz çok tercih edilebilir, gri tercih edilebilir. Görmezler sizi, nazar etmezler, hani dikkat çekmez. E, bu renkler e, özellikle tercih edilebilir.
Hocam genellikle ben siyah giyiniyorum.
<laughs>
İnşallah nazar çekmem.
Ama sen çok güzelsin. Mutlaka bir nazarın vardır kıyıda köşede. Ya Kuddüs'le temizle. E, sirke ve kaya tuzuyla kendini belli dönemlerde haftada bir o şekilde yıkanmanı tavsiye ederim.
Macide Hocam bir şey söyleyeceğim. Şimdi gerçekten e, ben kişilerin dış görünüşlerine önem vermem. Yani benim için karakterleri önemlidir ama ilk etapta da dış görünüş de çok önemlidir. Daha sonra karaktere geçersiniz. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Günümüzde maalesef eğer birazcık güzel kadınsan, birazcık başarılıysan ve ayaklarının üzerine duruyorsan inanılmaz, inanılmaz negatif enerjilere maruz kalıyorsunuz. E, ve inanılmaz kem göz ve bu genellikle hem cinsleriniz oluyor.
Kesinlikle öyle. Kadının kadına ettiği düşmanlığı hiç kimse yapmıyor. İnanın bana.
Benim başıma çok geldi. Ben ne kadar uzak durmaya çalışsam da bir şekilde bu o, art niyetli, yani biraz şeytani, <laughs> şeytan diyorum, böyle ruhları kötü insanlar bir şekilde hayatımızın belirli noktalarında karşımıza çıkıyor. Onları da artık Allah'a havale edelim veya dediğiniz gibi sürekli sirke ve tuzla e, duşumuzu alıp evimizi silelim. Ama dediğim gibi Allah bizleri ve sizleri nazarlardan ve kem gözlerden, kötü niyetli insanlardan, art niyetli insanlardan, o insan kalıplı şeytanlardan korusun.
Amin. Ee, yolumuzu, bahtımızı hepimizin, izleyenlerin de açık etsin.
Amin. Evet, ama tekrar tekrar Macide hocamın dediklerine kulak verelim. Kırmızı renkten birazcık uzak duralım. Özellikle araç seçiminde kırmızıdan uzak duralım. Mavi ve beyaz hocamızın tercihi. Siyah da benim gibi ne elektrik alıyor ne elektrik veriyor. <laughs> Ama bak bu da güzel. Negatif enerji almıyorum da vermiyorum da.
Gayet iyi, başarılı, dengeli.
Evet hocam, yavaş yavaş Macide hocam programımızın sonuna geldik. Son cümlelerinizi alabilir miyim?
Öncelikle e, nazarlardan, kem gözlerden Rabbim hepimizi korusun, izleyenlerimizi korusun. E, ama başımıza gelmeyecek diye bir şey yok. Bu videoyu açıp açıp izlesinler, yakınlarıyla paylaşsınlar, sevdikleriyle bu bilgileri paylaşsınlar. Ve bizi takip ederlerse, abone olurlarsa ve bunun devamında gelecek güzel bilgileri de e, alacaklardır. Hayatları kolaylaşacak, çok daha keyifli hale gelecektir.
Evet.
Bugün Macide hocamız bize gerçekten de çok derin bilgiler verdi. Diyoruz ki Allah sizleri ve bizleri kazalardan, belalardan, şerlerden, kötü insanlardan, art niyetli insanlardan, he, özellikle o sinsilerden, yılanlardan korusun. Lütfen abone olun. E, çünkü siz abone oldukça biz daha da şevkleneceğiz, daha da güzel programlar yapacağız. Umarım hep beraber güzel bir yol alırız. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.